Eğer güvenlik güçleri buraya gelenler, size sesleniyorum. Bir toplu iğne ucu kadar Allah'a inancınız varsa, bu halkın iradesine inancınız varsa, bu kutsal günde gelip bu Ağrı halkının iradesini gasp etmeyin. Siz kimsiniz ya?
Hiçbir tane ağırlı şu an
Ayıp ayıp, sizin içinize siniyor mu? Ben size bir şey demiyorum. Bu insanların isyanıdır bu. Ayıp be! Hırsız, hırsız var! Hırsız var bu kentte! Hırsız var arkadaşlar ya! Bunları hızlı bir şekilde bütün Türkiye kamuoyuna. Bakın, Ağrı'dayız. Ey Türkiye kamuoyu! Ey Türkiye kamuoyu! Günlerdir feryat ediyoruz size. Ağrı'da binlerce insan buraya getirildi ve şu anda Ağrılı seçmen yok. Ve Ağrı halkının iradesini gasp etmek istiyorlar.